Hasan Ali Yücel Dünya Klasikleri Kütüphanesi'nde gerçekleşen programda oyuncu yazar Nilüfer Açıkalın katılımcılara geçtiğimiz günlerde yayımlanan Beklediğim Odalarda adlı kitabından bahsetti. Bugüne kadar sanatın birçok dalında yer aldığını söyleyen Açıkalın, yazarlığında tüm bunlardan beslenerek Bıçak Sırtı, Yıkık Aşklar Diyarı, Yoldan Çıkmış Öyküler, Hüzün Süpüren ve Karanlıkta Çok Güzelim gibi kitapları hayata geçirdiğini belirtti.
Beklediğim Odalarda benim 13. öykü kitabım. 12 öykü kitabım var. Bir tane romanım var. Burada da 3 büyük öykü ve 3 kısacık öyküyle doldurdum kitabımı. <laughs> Ve gerçekten çok büyük bir gönül rahatlığıyla izledim yolculuğunu. Sonunda o yolculuk bana öyle çok şahane bir kitap olarak elime düştü. Enteresan bir yapısı var bu kitabın. Bu hikayelerde kendi öz yaşam öykümden de kesitler var. Örneğin Fakir Avı diye bir öykü var. Annemle birlikte yaşadığımız bir maceradır. Anneme ve babama ithaf ettiğim bir öyküdür zaten.